Gümüş Kanatlı Kelebek.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda her sabah güneşle birlikte uyanan, çiçeklerle dolu bir vadi varmış. Bu vadide yaşayan Lila adında minik bir kelebek varmış. Lila'nın kanatları diğer kelebeklerden farklı olarak griymiş. Ne pembe, ne turuncu, ne de maviymiş. Sadece gri. Lila her sabah uyanır, çiçekten çiçeğe uçan renkli arkadaşlarını izler, içinden şöyle dermiş: "Keşke benim de renkli kanatlarım olsaydı." Bir gün vadide büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar o kadar sert esmiş ki tüm çiçekler kapanmış, kuşlar yuvalarına saklanmış, kelebekler de yaprakların altına gizlenmiş. Ama Lila gri kanatları sayesinde fırtınanın bulutları arasında görünmez olmuş. O sırada vadinin ortasındaki en yaşlı lale korkudan yapraklarını tamamen kapatmış. Lila laleye yaklaşmış ve fısıldamış: "Korkma, ben buradayım." Lale, Lila'nın sıcak sesini duyunca cesaret bulmuş. O anda gökyüzü açılmış, güneş ışığı tekrar vadiyi aydınlatmış. Güneş ışığı Lila'nın kanatlarına vurunca gri kanatlar gümüş gibi parlamaya başlamış. Diğer kelebekler hayranlıkla bakmış. O günden sonra Lila anlamış ki farklı olmak seni eksik yapmaz. Bazen farkın ışığa kavuştuğunda seni en parlak yapan şey olur. Ve vadi Lila'nın gümüş kanatlarının ışığında her sabah biraz daha güzelleşmiş.